Saygıdeğer veliler, sevgili öğrenciler, herkese iyi akşamlar diliyorum. S- e, öncelikle evde yapabileceğimiz egzersizlerle ilgili bir şeyler yapacağız kızım Hazal'la birlikte. Yalnız sizden öncelikle istediğim şey evdeki hijyen, hijyen kurallarına uyun. Anne babanızın da sözünden çıkmayın ve onları üzmeyin. Kızım merhaba der misin?
Ya merhaba.
Tamam. Şimdi yapacağımız egzersizlerle ilgili küçük bilgi veriyorum. Kızım eller yukarıda. Evet, zıplıyorsun. Zıpla. Aferin. Gel buraya. Burada zıplıyorsun. Şimdi aç kapa, aç kapa, aç kapa. Hem zıpla hem aç kapa. Aferin. Çok güzel. Tamam. Kameraya doğru. Şimdi eller belde. Ellerimiz belde. Kafa sağa sola. Öne geriye. Yanlara. Çevir iki kolunu öne doğru yüzüyoruz. Çevir, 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 çevir. Bak şöyle. Sen ayaktasın. Biz de yardımcı da olabiliriz çocuklarımıza bu şekilde. Öne doğru, sonra geriye doğru. Bunu zaten oyun olarak da zannet, e, oyun olarak da görürler. Aç kapa, aç kapa, aç kapa.
Baba şimdi.
Tamam. Şimdi kartal hareketini yaptıracağız ama bu hareket riskli. Fazla zorlamadan çocukla oyun oynuyormuşuz gibi.
Baba.
Eğleniyor musun kızım?
Hı hı.
Tamam. bir, iki, üç. Kartal hareketi on tane yaptırıyoruz.
Baba.
Sonrasında yerde, tamam olsun kızım. Yerde çok az bir egzersiz yaptıracağımız, çok fazla gerdirmeden, çocuğu çok fazla zorlamadan. Kızım eller yukarıda, derin nefes al. Öne doğru kapan. Kapan öne doğru. Git öne doğru uzan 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 uzan. Aferin kızıma. Tekrar eller yukarıda. Sağa doğru kapan. Eller yukarıda. Sola doğru kapan. Çok güzel. Ben bunları kısa kısa yaptırıyorum. Siz uzat, istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi kızım bize şey göstersin. Tavşan zıplamasını göster. Tavşan zıplamasını. Zıpla bakayım, eller yukarıda.
Ay hayvan taklitleri gibi. Hayvan.
Evet, çok güzel. Bırak. Gel kızım buraya. Bize bir de yengeç yürüyüşü yap. Yengeç gibi yürü. Evet.
Abi de mi?
Evet, böyle yürü. Yürü, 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 yürü. Aferin. Tamam. Çok güzel. Kalk. Çocuklar, annelerimizi, babalarımızı üzmüyoruz. Kısa bir süre sonra bu eğitimlerimize tekrardan devam edeceğiz. Hepinizi çok çok öpüyoruz. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoş geldin.
Hoşça kalın. Güle güle de bakayım.
Öyle.
İyi akşamlar.